Baban giderse çocukluğunun çatısı çatırdar. Kuzucuklarım diyen Adile teyze, hodri meydanlar, arenalar, Saadettin Teksoylar gider baban giderse. Baban giderse Metin Ali Feyyazlar gider. Giderse baban, doğup büyüdüğün ev de gider. İşten eve elinde iki portakal bir ekmekle dönüşünü gözlediğin pencereler gider. Oturduğu sandalye boynu bükük kalır. Sırtındaki hırka kimsesiz. Duvarda asılı duran mushaf yetim. Kardeşinin gülüşü gider baban giderse. Gözünden sakındığı annenin uzun kara kirpiğinin gölgesi gider. Baban giderse. İki hece silinir alfabeden. Baba. Artık hiç söyleyemeyeceğin iki hece. Söyleyemem derdimi kimseye. Derman, derman olmasın diye.